Mini mini miniş kasabasına uçtuk. Maceralar. Bölüm 1. <laughs> Ay. Ay, nereye geldik biz? Tahtalı bir yer. Bir de böyle bir yer var. Burada bir şeyler var tahtalı yerde. Şurada bir not var. Ha, şurada. Galiba birden başlayarak notları okuyacağız. Şimdi mini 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 minişler, miniş köyündesiniz. Burada dikkatli olun. Burada yavru minişi ya ay hemencik şöyle okuyayım. Onu annesine kavuşturmanız lazım. He, burada. Burada kimse yok mu? Galiba bir anda spawnlanacaklar. Spawnlanmak ne demek? Galiba doğmak. Bilmiyorum valla. Öyle diyor. Bizi de bekleyin. Sonuçta dörtlü kanka olarak buraya geldik. Aynen aynen. Şu sesler nereden geliyor? He, birisi şurada yemek yapıyormuş. Soralım bir. Neyse, yemeği bitince sorarız. Belki bize yemek de verir. Değil, açım çünkü. Ellerini yıkıyor. Çok garip, neyse. Çünkü su sesi geldi. Ya da başka bir şey yapıyordur belki. Hemencik. Ya su sesi. Heh, tamam. Bir bakalım şuraya. Annen geliyorlar. Aa, şurada birisi var. Ben onun yanına gidip geleceğim. Siz burada bekleyin. Siz niye ağlıyorsunuz? <laughs> Mini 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 minişlerde yani burada yavrumu kaybettim. Yardım edin bulmama. Tamam, edeceğiz. Edeceğiz. Zaten bunun için görevlendirildik. Evden zaten ta uçarak buraya geldik ya. Neyse, boş ver. Hey, yavruyu bulmalıyız. Annesini buldum şurada. Lütfen bekleyin, bir yere kaybolmayın. Buraya hemencik yavrunuzu getireceğiz. Ay, burada birisi var. İyi, ben annemi kaybettim. Seni annene götüreceğiz şimdi. Tatlı. Size ne diyor? Unicorn. Heh, unicorn. Tatlı unicorn. Seni şimdi anneni götürmeye çalışacağız. Ben kendi yavrumu kendim bulurum. Hemencik götürelim onu. Annem burada. <gasps> Gitmiş. Nerede acaba? Şimdi ne yapacağız ya? Bari birazcık şuralara gideyim. Burada burada. He. Birazcık küçükmüş sizin de.
Yeriniz. Aynen. Poniler küçüktür. Ama burada maçanın ne işi var bilmiyoruz gerçekten. O da bizim yemekimiz. Ama yemekler çok yediğimiz için çok az kaldı. Neyse. Anne! Ay benim canım yavrum, sonuçta sana kavuştum. Yavrum bulduğunuz için çok teşekkür ederim. Size bir tane ödül vereceğim. Ne? Diğer yere gitmek için sırayla bütün noktaları okumalısınız. Ve size hediyem de, durun hemencik getiriyorum yavrum, bekle sakın gene kaybolma. Tamam. Tamam anne. Hepinize ayrı ayrı bir dakika. Hepinize ayrı ayrı neyler vereceğim. Çocuklar en çok neyleri sever? Yani sizin gibiler. Miniş. İşte burada mini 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 unicorn yerinde hepinize birer tane miniş vereceğim. Hemencik hepinize dağıtıyorum. Bir tane daha kişi yok muydu sizde? 4 kişi miydi? He, ben de. Şimdi herkese dağıtıyorum. Senin minişin şuradaki balık miniş. Böyle fosforlu. Seninki şuradaki fare miniş. Pembeli. Senin şuradaki pembeli miniş. Tavşan. Senin de şuradaki kedi miniş. Şeyiniz, minişiniz. Hadi artık ödülünüzü de verdim. Artık gidin buradan. Ay tamam. Bari gidelim. Hadi gelin. Tamam. Minişlerinizi de alıyorum he. Şöyle getireyim buraya. Burası artık toplanma yerimiz. O yüzden buraya koyacağım minişleri. Tamam. Şimdi diğerini okumak istiyorum ama yani şey olacak. Zaman yetmeyecek diğerine kesin gene. O yüzden ben birazcık şu tahtaların orada birazcık bir şeyler arayacağım. Anne ben de onlara sürpriz vermek istiyorum. Çabucak. Onları da. Hey! Ay ne oldu? Size de ben de size sürpriz vermek istiyorum. Beni anneme kavuşturdunuz o kadar. Çok mutluyum o yüzden. Ben de hemen size bir tane hediye veriyorum. Bunu sakın unutmayın. Hani dünyadaki en güzel iki tane oyuncak var ya, hiç benzeri yok. Onlardan bir tanesi şu. Bir tanesi şu. Diğer benzerleri var. Diğer oyuncakların hepsi. <gasps> Sen bir harikasın. Teşekkür ederim. Hey bakın, benzeri olmayan bir şeyler aldım.
Oo, kim verdi? O çocuk. Galiba burası bir okula benziyor. Okuldan bir şeyler seçeceğiz. Hepsinde burası nereye gidiyormuş? Şeker kasabasına. Bizim gittiğimiz neymiş? Bir bakalım. Unicorn köyü. Burada bir şey yok. Bu şeker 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 şeker. Bu mor. Limon. Ay, çiko çiko. Bu da çiko çiko. Tatlı diyarı. Neydi ya? Donald da diyarı. Evet. Meyve suyu diyarı. Jelibon diyarı. Ay, jelibon diyorum. Ne diyarıymış? Köy diyarı. Köy diyarı nasıl bir şey ama. Bu da okul dünyası. Bunlarla ilgili galiba bize görev verilecek. Aynen. Bu arada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Tu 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 tu. En güzel girişimizle kapatmak istiyoruz. Tin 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 sun tin tin sun tin tin. Ama bunları unutacağım. Başka şeyler de gelebilir diğeri. Fotoğraf. Surprise. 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 Hemen çekelim surprise surprise diye. Hadi o zaman görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Göp göp görüşürüz. Bye kota bye bye. Bye kota go away yo yo. Yapızı video bizi bu diyor. Zibi zibi tuttu zibi zibi tuttu. Popo dansı popo dansı.
Popo dansı, popo dansı. Popo dansı. Popo dansı, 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 popo dansı. Bu arada burası galiba bir tane asansör. Burada görevleri yapacağız. Bak bunu yaptık ya, gitti. Çok garipmiş. Neyse artık görüşürüz. Şu çok güzelmiş. O da like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda ben çıkabilirim. Dikkat edin. Hoppalak. Hoppalak. Hoppalak, hoppalak. Görüşürüz. Popo dansı, popo dansı, popo dansı, popo dansı, popo dansı, popo dansı, popo dansı. <laughs> Görev neden? Nasıl böyle hızlı yaptık bilmem. Ben de bilmiyorum. Baba limbom. Bilmem. Dörtlü kankalar iki gelecektir. Şu an biri izlediniz. Tup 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 tup. Köyden geldi. Bir tane şehirden geldiler. Bir markette bir deliğin içine girdiler. Buradan atıldılar. Böyle oldu olay. Başından izleyin, öğrenin. Buraya doğru düştüler. Hepsinde ayrı bir can. Her yeri bir ayrı can. Akıllarını kullanarak bütün sorunu çözerler, çözerler, çözerler. Tars, beynini kullan, beynini kullan. Her şeyi çözerim. Beynini kullan. Tut, tut, tut. Beynini kullan. Her şeyi başarırız. Ölsek bile başarırız. Biz kankalarız. Muhteşem kankalar. Tu, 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 tu. Şöyle. Şöyle. Tam kama. Tam. Tam.